Volvo'nun tarihindeki ilk B segment SUV modeli tanıtıldı. EX30 ismi verilen otomobil %100 elektrikli olarak alınabilecek. Bugüne kadar üretilen Volvo otomobiller arasında en düşük karbon ayak izine sahip Volvo EX30, daha büyük SUV özelliklerine sahip küçük bir SUV olarak tasarlandı. Volvo EX30, Amerika'da iki farklı elektrikli motor versiyonu ile sunuluyor. İlk versiyon olan tek motorlu EX30, 442 km menzile sahip. Ayrıca 272 beygir güç ve 343 Nm tork üretiyor. Bunun yanında 64 kWh'lik bir batarya paketi de bu versiyonla birlikte sunuluyor. İkinci versiyonda ise EX30 çift motorlu olarak karşımıza çıkıyor. Bu versiyonda da 64 kWh'lik bir batarya paketi bulunuyor. Fakat bu versiyonun toplam gücü 428 beygir olarak ölçülmüş. Tork değeri ise 543 Nm civarında. Bu değerlerin yüksek olması nedeniyle bu versiyonun menzilinin 426 kilometreye düştüğünü belirtmeliyiz. Volvo EX30, Amerika'da 34.950 dolara, Avrupa'da ise yaklaşık 36.000 euroluk başlangıç fiyatıyla sunulacak. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca web sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.